Yeni Türkiye'nin e, ayırıcı, ayırt edici özellikleri, Çerkez Ethem haindi diyor. Yunanlılara, e, e, Yunanların tarafına geçmiş, sonuna kadar da Yunanlılarla beraber bize karşı savaşmıştır diyor. Bu devreye çete devri denebilir diyor. Cephe kumandanı İsmet Paşa'nın güzel yönetim ve gayretiyle bu çeteler imha edilip düzenli bir ordu meydana getirildi. Elde silah ve cephane namına bir şey yokken büyük gayretlerle bu da temin edildi diyerek İnönü'yü övüyor. Evet.
Halbuki o diğer hatıratında tam tersi.
Hatıratlarında tamamen tersi. Ee, mesela hatıratında e, Fevzi Paşa Genelkurmay Başkanı yerden yere vurur. Kişiliksiz adam bilmem ne diye. Burada bakalım. Müşir Fevzi Paşa'nın ordu ve harbe olan hizmetleri pek büyüktür. Kumandanlar, zabitler Türk'ün zaferi için dağlarda didinmişlerdir. İşte bu hükümetin, bu meclisin, bu ordunun başında daima Mustafa Kemal bulunuyordu. Bu üç müessesenin ve her şeyin ruhu o idi. Bu zat pek zeki, pek münevver, cevval ve gece gündüz durmayıp uyku uyumayıp çalışan biriydi diyor. İlk e, karşı kitap e, rahmetli Turgut Özakman'dan. Rıza Nur Dosyası adlı kitap. E, bu kitapta Rıza Nur hatıratında gerçeğe aykırılıkların tamamı ele alınmıştır bu kitapta.
Işıklar içinde uyusun Sayın Özakman.
Evet, evet. İşte e, e, üçüncü basım, birinci basım bin dokuz yüz doksan beş, ikinci basım iki bin dokuz, üçüncü basım Ekim iki bin üç.
Fakat o doksan beşe yani Özakman'a kadar bir çalışma yok o zaman anladığım kadarıyla.
Derli toplu yani e, yok.
Bir cevap yok yani. Evet.
Evet, yani derli toplu böyle hatıratın tümünü irdeleyip her satırını e, inceleyen ve ner, ne yanlış bulmuşsa o yanlışı e, gerçek belgesini koyarak çürüten çok önemli bir kitap. Rıza Nur adı, e, adı kullanılarak Atatürk'e, Cumhuriyetimize, Kurtuluş Savaşımıza yönelik ne gibi kötüleme yapılıyorsa bunu duyan kişiler mutlaka bu kitabı alsınlar. İşte o kötülemenin cevabını mutlaka bu kitapta e, bulacaklar. Öyle söyleyeyim, bu kadar önemli bir kitaptır.